Sana geldi.
Aa, bir tanesi de çıktı.
Bin bir surat.
İyi.
1001 surat.
Evet, oyununa da bin bir surat.
Nasılmış oyun?
Verilen ifadeye uygun yüzleri seç.
3, 2, 1.
Mutlu yüzü seç.
Mutlu. Ben de deneyeceğim.
Oku. Oku Kerem.
Üzgün.
Üzgün.
Ya.
Aa.
Tamam. Oku.
Mutlu yine.
Ayşegül, mutlu yüzü seç. Önce oku sonra seç. Sesli oku.
Amcamız üzgün. <laughs> Mutlu. Üzgün. Adam üzgün. <laughs> Babacım ondan Kerem'den sonra Ayşegül, ondan sonra ben.
Bak nasıl da.
Tamam mı?
Hepsini yapacağım.
Süre bitiyor, süre bitiyor.
Baba ben
Hızlı hızlı,
Üzgün.
istediğimi seçeyim.
üzgün üzgün.
Tamam ama üzgünü seçmen gerekiyor.
Üzgün hangi? Üzgün o ortadaki.
Hayır bunu.
Lan üzgün. Ortadaki dedim ben sana.
Aman. Zorlaşıyor mutlu.
Mutlu mutlu mutlu. Bul.
Evet, bakalım derecemiz ne?
Yanlış yana da senin. Bir yanlış var.
Birazcık ortalamanın altında kaldı.
Bir.
Şimdi yeni oyuna bakalım.
Ha şimdi
Ama
Yeni oyun.
bir şey olmadı.
sıra bende.
Sadece yeni Ayşegül oynuyor.
Olabilir, olabilir. Tamam, güzel, güzelsin, başarılısın.
Yeni oyunu Ayşegül oynuyor.
Bu kez Ayşe, bas, o 27'ye bas Ayşegül, şuna basacaksın.
Ondan sonra da ben.
Bak yeni oyun geliyor Ayşegül'cüm.
Ben nereye gideyim?
Neymiş acaba yeni oyun?
Ay Allah'ım ya.
He. Şu ortadaki gitti.
Ben nereye gideyim?
Aa, iki tane gitti. Baba dört tane, iki tane gitti ama.
Ne yazıyor? Zoolog oyun oynayacaksın Ayşegül.
Hangisine bak?
Yeşile bas, oka bas.
Zorlukmuş.
Hı.
Ortadaki hayvanı ait olduğu sınıfa fırlat.
Ne yap? Ortadaki hayvan ait olduğu sınıfa fırlat.
Fırlat.
Ha! Hangi hayvan olduğunu?
Ha, bu kuş, baykuş kuş mu, balık mı?
Baykuş kuş mu? Kuş mu balık mı? Kuş.
Fırlat o zaman. Şöyle bak, şu
Ya!
Ya.
yanlış yere fırlattın. Bak şöyle çevireceksin.
Kuş o kuş.
Şöyle çevireceksin babacığım. Bak şu şöyle çevireceksin. Heh, böyle fırlatacaksın işte.
Ben fırlatayım mı şimdi?
Ben de abim fırlatsın istiyorsun.
Ay, ay, çevirme çevirme, öyle öyle öyle. At at. At abicim bırak. Heh.
Sıra bende.
Bitsin bu oyun.
Balık bu.
Ayağım çek. Baba geç.
Hadi.
Neye benziyor? Bu kuş.
Baba geç.
Bu kuş, bu kuş.
Baba.
Aa, sen olmadan.
Aa. <laughs> Baba, baba tam resmin ortasına göndermesen de oluyormuş he. <laughs> Bir rastgele gönder. Bir rastgele. Aa bak iş zorlandı.
Kuş. Kuş kuş kuş. Kuş.
Kuşa göndereceksin kız. Gönder. Kuş.
Yine kuş.
Yine buraya. Gönder, bitti.
Evet.
Tamam. Süre bitti. Ayşegül süre bitti.
Var mı?
Ha, tamam, sıra bende. Sıra.
Baş.
Yeni oyun bende. Level 27. Heh. Şimdi hangisi?
Bekle.
Bir tanesi gitti. İki tane gitti. Bir dakika, iki tane gitti.
Tersi geldi.
Hangisi acaba? Bul yapıştır. Aha. Çıkartma için defterdeki uygun yerleri seç.
Çıkartma için defterdeki uygun yerleri seç.
3, 2, 1.
Tamam.
Başlıyorsun.
Çıkartma için. Ha, böyle gelme. <laughs> Anladım ben. Çanta buraya. Ha, çok en kolayı bana gönderdiniz ha. Patlıcan. Davul.
Davul. Davul davul.
Emrak. <laughs> Ne olacak lan? Şu. Donat değil. <laughs> Bambu. Şu. Aha, birazcık zor. <laughs> Şu. Bu. Aynı süre. Mikrodalga bitti. Mikrodalga. Şunu da bu. Bitti. Bitti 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 bitti. Süre bitti. Süre bitti. Kız. Sıfır yani şimdi bak. MentalUp'tan çok iyi. Ha, ikinciyi Kerem.
Ben.
Kerem.
Kaç?
Sonra ben.
27, 28.
Ama bu.
27'den sonra 27'de mi yine?
2 gitti.
Yine mi 27?
Hayır 28. 28. Mert okur musun benim için?
Tamam, okurum. Ver abi. Diyor ki karışık görsellerin ne olduğunu bul.
Tamam. 3, 2, 1. Yine aynısı ya.
Karışık görselde ne var? Çulluk.
Spil değil.
He, bu.
Bu.
Lan.
Ha tamam.
Birleştir, birleştir, birleştir. Birleştirmen lazım.
Si. Tamam ben sil.
Hindi bu lan bu.
Hindi.
Hindi yaz yaz.
Hi. Hi. N. D.
Hindi ben biliyordum. <laughs> Çulluk diyecek.
Sonra
Rende.
Ren R
R R R ara.
Rende.
R N D
R. N, N, orada. D D E. Rende.
Rende
Ben biliyordum zaten. Kömür.
K K
Kömür. K. R.
M
M, Ü, Kömür. Çok kolay lan. <laughs> Bak bu. Maske maske.
Maske. Ma. Ma. S. K.
Maske. Yılan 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 yılan.
Yılan. Y. La. N.
Yılan.
Sinem azalıyor mu?
Bıçak.
Bıçak. Bıçak.
Bıçak.
Bu.
Bıçak. B I I.
Bıçak. Ça.
Çok az süre var.
Bıçak. Bıçak.
Son.
Bu sonuncu mu?
Cetvel cetvel.
Ya.
Ama yine hepsi doğru, hepsi doğru.
Sıra bende. Alayım.
Çok iyi yaptın. Çok iyi.
Baba. Ben hangi oyundayım? Baba, ben hangi oyunum?
Hangi bir tane level 29'dasın. 29'da bas. Hangi oyunu yapacaksan yap.
Ama ben okumayı bilmiyorum.
Ben sana yardımcı olurum abicim.
Ay, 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 ay.
Ne diyor?
Hangi külahta istenen sayıda dondurma topu var?
Hangi külahta istenen sayıda dondurma topu var? Dondurma topunu bulacaksın.
2,
Hangisine dondurma topu var? 3 top, 3 top.
Burada.
3 top arıyorsun.
4,
Ha? 2 3 top arıyorsun. 3 top arıyorsun.
3.
2,
Berat gel.
Dur. Ver.
Sonuna sonuna.
Kaç?
Ayşegül.
Kaç top? Kaç top?
Gel. Gel. Bak alttaki dondurmaların kaç tane topu var?
3,
3 tane. 3 tane buldum. Ya bunu doğru yapmışsın.
1,
Niye 3? Kız bu hep 3 ile devam ediyor. Lan hangi 3? Hep 3. Hep 3. <laughs> Kız hep 3 ile başlıyor.
4,
3.
2,
Kimi?
2 diyor. 2 diyor ki. Aa! İyice bastım.
4,
2 3 3 3. 3 3
Dur 2 dedi.
5,
3 3 3 3.
3.
3 nasıl gösteriyor? Bayağı bir yanlışın var ama senin.
4.
O süresiz bir de. Bitti. Yalnız 5. <laughs>
Al.
Sıra bende, sıra bende. <laughs> Kafama nereden vuruyorsun? Ben öyle yaparım valla. Lan ne vuruyorsun?
Abi gel.
Ay çok acıdı. Lan bir git bir git.
Gel o zaman.
Kısıtlı. Ayşegül bu kısıtlıyı yapıyoruz. Toplar bitiyor. Kızım Yapma. Yapma yap.
Kızıyorum bana.
<laughs> Sana. Oğlum yapmasana.
Davulların çalış sırasını aklında tut.
Oynayamıyorum. Duvarların çalış sırasına aklında tut. Kırmızı, yeşil. Kırmızı, yeşil. Sarı, mavi. Sarı, mavi. Git. Mavi, sarı. Mavi, sarı. Lan bari. Kırmızı, mavi. Mavi, sarı, mavi. Mavi, sarı, mavi. Hı hı.
Annenize ağlattın mı bugün?
Hı hı.
Çok komik.
Ya baba.